Bazen hayatta en çok istediğimiz şey anne babamızdan bir özür dilerim duymak. Ama bazı özürler hiç gelmeyecek ve biz içimizdeki o küçük çocukla beraber büyümeye devam edeceğiz. Bir an durup düşünelim. 3 yaşındayken bir trafik kazasında hayatını kaybedebilirdin. Ya da dünyanın bambaşka bir köşesinde çok farklı koşullarda doğabilirdin. Ama sen şu an buradasın, bu hayatta, bu hikayeyle. İki seçeneğin var: ya geçmişin esiri olup sürekli sızlanacaksın ya da elindekilerle en iyisini yapmaya çalışacaksın. Unutma, bu dünyada maksimum 100 yılın var. Her ertelediğin gün aslında yaşamı erteliyorsun. Özür beklemeden de iyileşebilirsin. Geçmişi kabullenmeden de güçlenebilirsin. Ama asıl önemli olan şu, kendi hayatının sorumluluğunu almadan asla gerçek özgürlüğü bulamazsın. Bu yolculukta yalnız değilsin. Eğer bu mesaj sana dokunduysa, kanalımıza abone olarak benzer içeriklerden haberdar olabilirsin. Birlikte iyileşmek ve güçlenmek için buradayız.